Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklarımızın e-nabızdan tahlil sonuçlarını nasıl görüntüleyebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Özellikle çocuklarını e-nabızda göremeyenler var. Bunların sorununa ilişkin de konuşmuş olacağız. Öncelikle e nabız sistemine girmemiz gerekiyor. Google'a da e nabız yazdığınızda ilgili sayfaya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şuradan E-Devlet üzerinden giriş bölümüne basıyoruz. Açılan alanda E-Devlet şifremizi ve T C kimlik numaramızı yazmamız gerekiyor. Peki kimin E-Devlet şifresi? Anne ya da babanın E-Devlet şifresini ve T C kimlik numarasını yazıyoruz. Yani çocuğumuzun T C kimliğiyle giriş yapamıyoruz arkadaşlar. Daha sonra giriş yap bölümüne basıyorum. Açılan alanda hemen şu şekilde üç tane noktanın birleşimi şeklinde olan paylaşım bölümü mevcut. Buraya basıyoruz bir kere arkadaşlar. Yine açılan alanda çocuklarımı göremiyorum sekmesini zaten görüyorsunuz. Buraya bir kere tıklıyorum. İşlem başarıyla gerçekleştirildi diyor. Evet, bu işlemi yaptıktan bir süre sonra hemen şu alanda çocuklarım alanı çıkıyor arkadaşlar. Bu işlem tabi bir iki günde sürebilir. Genelde hızlı çözümleniyor. Buradan çocuklarım bölümüne basıyorum. Çocuklarınızın isimleri çıkacaktır. İsimlerin üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hangi çocuk için sorgulama yapacaksak. Evet, şu an çocuğun e nabız sistemi açılmış oldu. Şu alandan tahlillerin bölümüne geliyoruz. Buradan tahlil sonuçlarını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşlem bu kadar basitti. Yine kafanıza takılan bir nokta olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.